Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da asal sayılarla ilgili çıkmış olan AYT'deki soruları çözmek istiyorum sizinle. Geçmiş derslerde asal sayılardan bahsetmiştik, tanımını yapmıştık. Geçmiş videolara bakarsanız siz de birer tekrar etmiş olursunuz. Bize demiş ki 2018 AYT sorusunda X, Y, Z birbirinden farklı asal sayıymış. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Birbirinden farklı asal sayıymış. Ve X, Z eksi Y'nin çarpımını 18, Y çarpı Z eksi X'in çarpımını da 40 olarak vermiş. X, Y, Z nedir diye bize ifade etmiş ve sormuş. Arkadaşlar şimdi burada bakıyoruz ki X, Y, Z'yi asal sayı olarak vereceğiz. 40'ın çarpanları sınırlı çarpımları var. İşte 2'ye 20 asal olması lazım. 2'ye 20 olabilir. İşte 5'e 8 olabilir. Yani öyle bir değerler yerleştireceğim ki buradaki değerlerle buradaki değerler birbirlerini tutsun. 20 sayısı 2'ye 20 büyük gelecek. 5'ten başlayayım. 5'e 8 olmasını istiyorum. Y'ye 5 verdiğimi düşünüyorum. Burada da Y'ye 5 vermek zorundayım. Şimdi buradan 18'in çarpanlarını düşünüyorum. Mesela 18, 2 ile 9'un çarpımı. 2 ile 9. 9 olması için buraya ne vermem gerekiyor? Buraya 2 verdiğimizde burasının 9 olması için 14. 14 asal bir sayı değil. O halde ondan vazgeçtim. 3 ile 6'nın çarpımı diye düşünsem. Buraya 3 yazsam buranın 6 olması için buraya 11 vermem lazım. 11'den 5 çıkınca 6. 3'ü de asal sayı yaptı mı? Yaptı. Ama burada verdiğim değerler ne yapması gerekiyor? Burada da sağlaması gerekiyor. O halde Z'ye 11 vermiştim. X'e de 3 vermiştim. Bakıyorum 5. Buranın 8 olması gerekiyor. Oldu mu? Evet, 8'de oldu. O halde X, Y, Z'yi birbirinden farklı olarak asal sayılarımı verdim ve bunların toplamlarını sormuş bize. X'i 3, Y'yi 5, Z'yi de 11 olarak bulduk. Bunları da toplarsak demek ki toplamları 19'muş. 2018'de AYT'de çıkmış olan bir sorumuz. Kolay mı? Kolay, yapılabilir tarzda bir soruydu. 2020 AYT sorusuna bakalım. Asal sayılar biliyorsunuz hem TYT konusu hem de AYT konusu. 2020'de de çıkan soru ABC asal sayı demiş. A ile A artı B'nin çarpımı, C ile C eksi B'nin çarpımı 143'müş. Bunlara öyle değerler yazacağız ki çarpımları 143 olsun. 143'ün çarpımları, 143 asal sayı gibi gözüküyor ama çarpımları neydi 143'ün? 11 ve 13 çarpımlarından oluşuyor. Şimdi A, B, C'ye öyle değerler vereceğiz ki bu kalıpların çarpımı 11'e 13, 11'e 13 olacak şekilde değer vermemiz gerekiyor. Şuradan başlayalım. A'ya 11 verdiğimi düşünüyorum. A'ya 11 verdiğimde burası ne olması gerekiyor? 13 olması gerekiyor. Çünkü 11 çarpı 13, 11 çarpı 13 olması gerektiğinden dolayı.
A'ya 11 verdiğimde B'ye ne vermem gerekiyor? 2. Gerçekten 11 ile 13'ün çarpımı tuttu mu? Tuttu. Şimdi bakalım burada da aynı şeyi sağlattırabilecek miyiz? B'ye ne vermiştik? 2 vermiştik. Şimdi C'ye de öyle bir asal vereceğim ki 11 çarpı 13 çarpımını elde edeyim. Şimdi burada da C'ye 13'ü verdiğimi düşünsem. Buranın 11 olmasını istiyorum. C'ye 13'ü vermiştik. Gerçekten 13'ten 2 çıktı. 11'i bulmuş olduk. Yani hepsinde 11 çarpı 13, 13 çarpı 11'i elde etmiş olduk. Benden ne istiyor? A, B, C'nin toplamını istiyor. 11, 2 ve 13 olarak sayılarımı bulmuştum. Topluyorum şimdi. 11, 2 daha 13, 13 daha 26 olarak sonucumuzu bulmuş olduk. Arkadaşlar TYT konularının hepsi AYT'de de çıktığından dolayı böyle bir sorularımız çıkmış. Kolay yapılabilir tarzda bir sorular. Lütfen dikkatli bir şekilde baktığımızda ve en önemli nokta birbirinden farklı diyor mu demiyor mu onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde sorularımızı çözmüş olduk. Videolarımız daha daha devam edecek soru çözümlerimize. Abone olmayı unutmayınız kanalıma.